Merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte nasıl ana sayfa açılır göstereceğim. Bak, kim kullanır bilmem ama ne toplulukta topluluk bir tam gidiyorsunuz oraya. Şu taraf mı ne? İlgi çekmez. Evet, bu tarafa tıklıyoruz. Neydi ya? Tamam. Yok, ben size en iyi söyle. Şöyle yapalım. Tamam, bu iyi. Şuradan bak, ana sayfa sekmesi. Şuraya çıkıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Şunu açıyorsunuz, bitti. Hemen size göstereyim. Bunun sayesinde de artık ana sayfa açıldı. Bay bay.